Merhabalar arkadaşlar. Burası da şöylece Osman Bey ve Emel Hanım'ın evi, bağ evi. Burası giriş. Şöyle bir tane spot attık. Şurada banyomuz var. Fayanslarını yeniledik. Klozeti, duşakabinde montajlarını da yaptık. Burada mutfak tezgahını değiştirdik. Tavana 3 adet spot attık. Şöyle eski hali böyle tahtaydı zaten, alçıpanla falan. Şurada bir niş yaptık böyle ufak stronpiyer çıtalarla. Burada parkelerimiz de yeni bu arada. Döşüyoruz şu an, süpürgelikleri takılıyor. Şöyle yine tavanlara burada stronpiyer hatta çıtalı. Store perdelerimizi de taktık.